Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yeniler sunmak için her gün çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden harika görüntüler geldi. Çiftin bu güzel görüntülerini sizler için hemen video halinde bir araya topladım. Başarılı oyuncu, güzel oyuncu Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Videomu beğeni, beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.